Hanımlar beyler, Barış Kıralioğlu konuğumuz.
Hoş geldin.
Merhabalar efendim.
Nasılsın abi?
Bunu konuştuk bir şey.
Neler yapıyorsun son zamanlarda?
İyiyim. Ben şimdi pandemi döneminde insanlar genellikle perişan oldu ya. Ben de perişan oldum tabii ki ama yine de kendimce verimli geçirdim diye düşünüyorum. Bir kere mide küçültme ameliyatı oldum. İlk pandemiden sonra, ilk, ilk iki diyoruz ya,
İlk pandemi.
<laughs> Evet.
Evet.
ilk, ilk karantina diyelim. İlk karantina bitti. Her şey biraz daha yumuşar gibi olduğu pozisyonda bir şeyler açıldı açıldı. Dedim ben bir mide küçültme ameliyatı olayım artık, zamanı geldi. yüz kırk dört virgül yedi kiloydum. Artık limitleri aşmıştım. Ameliyatımı oldum. Çok güzel geçti. yedi sekiz ay oldu işte. Şu anda doksan altı buçuk kiloyum.
Harika görünüyorsun
Harika, harika
Mükemmel.
gerçekten.
gerçekten.
kırk dokuz falan galiba, o civarlarda bir şey verdim. Çok iyi gidiyor.
Harika görünüyorsun.
Bir kısa metraj film geldi. Bir genç bir yönetmen, lise öğrencisi, ilk filmi kısa metraj bir film çekiyor. Başrolünde bir köpek var. Evde Hav Türkiye filmin ismi. Ve dedi ki Barış abi köpeği senin seslendirmeni istiyorum dedi. Onu seslendirdim. Yani e, evde oturan bir oyuncu o dönemde gelebilecek en güzel
En güzel, evet.
Evet.
teklifti.
Evet gerçekten.
E, onu yaptım. E, WhatsApp tiyatrosu yapmaya başladık.
Korona ve Juliet.
E, Korona ve Juliet, evet, Sinan da gelmişti size konuk.
Evet.
Hı hı.
Sinan'la beraber WhatsApp tiyatrosu yaptık. O da çok güzel geçti. Güzel tepkiler geldi filan. Ee, bir de önceden oynadığım, maalesef sadece iki temsil yaptığım ve e, pandemiden dolayı oynayamadığımız bir yepyeni bir oyunumuz vardı. Karanlıkta Komedi diye. Onu da dijital olarak işte e, internetten verdiler.
Hı hı.
Birkaç kez e, sahnelendi. Fena değil galiba. Şimdi bir diziyle anlaştım.
Süper.
Yeni bir dijital platformda. E, on bölümlük bir iş. üç bölümünde ben varım. E, onunla anlaştım. Onun çekimleri başladı. Dün setim vardı.
Mükemmel.
Çok güzel bir başlangıç oldu.
Süper.
O da herhalde yakında e, mecrası belli olur ve yavaş yavaş duyurulmaya başlanır.
Süper.
Ay çok güzel.
Güzel gidiyor yani.
Ben hemen bir şey daha sormak istiyorum. Ben az önce ufak konuştuk ama üzerindekini gerçekten çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Samimi söylüyorum, gerçekten çok beğendim.
Bak bunu söylemeyi unuttum işte. Bu aralar yine uğraştığım konulardan biri. Yıllardır hep düşünüyorum. Oyuncular oyunculuk yapmadığı dönemlerde ne yapacak?
Hı hı.
Çok boş zamanımız var ya bizim. Bazısı çok daha sakin insanlardır. Böyle kabuğuna çekilir gider. Oltasını atar, dokuz saat balık tutar. Hiç kimseyle konuşmaz filan. Ama sonra oynadığında da devleşir filan. Herkesin bir hayatı var. Benim öyle bir hayatım yok. Ben neşeli ve şakacı ve böyle biraz oraya gidelim, biraz buraya gidelim, onunla görüşelim falan böyle bir hayatım var. İşimi yapmadığım dönemlerde de bir yerden sonra artık sıkılmaya başlıyor insan. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım filan. Böyle bir git bir kafe aç ve orada otur da benim tarzım değil. Ne yapabilirim derken yine kendi sanatsal görüşümü ortaya koyabileceğim bir şey yapayım dedim. Kimonoya başladım.
Çok güzel görünüyor ama.
Çok güzel gerçekten.
Gidiyorum, kumaşları kendim seçiyorum, buluyorum. Aldığım kumaşlardan ama bir e, kumaşı seçtiğim zaman ondan mesela iki tane, üç tane yapıyorum en fazla.
Hı.
Öyle seri üretim yüz tane yapmıyorum ben. Şu mesela üstümdekinden üç tane var. Bir tanesini sattım, bir tanesi benim, bir tane daha var şu anda mesela.
Hı hı.
Anlat.
on tane sorum var. Puanlamamı konuğun samimiyetine göre veriyorum. Benden de alabileceğin maksimum puan on.
Bu kadar mı?
Bu kadar daha ne olsun? Beğenmedin mi?
İçinden çıkamadığın bir durumdasın. Birine bahsetmek istiyorsun. İlk aradığın kişi kim olurdu?
İlk aradığım kişi mi? Valla Can Türkdoğan arardım. Benim kankam var Can Türkdoğan.
Hmm.
Liseden beri onunla beraber tiyatro yapıyoruz.
Hı hı.
Belki bilirsiniz. Geek Yapar, Dedeler Sofrası, Crossover Talks ve oralarda da aktif bir arkadaşımız. Oyuncu da aynı zamanda.
Hı hı.
Benim yani kardeşim gibidir. Başıma bir şey gelirse hemen Can'ı ararım. Can bu işi çözer diye düşünüyorum. Ama onun dışında bir de bir arkadaşım daha var. Bülent Alkış. Bülent de çok tatlı adamdır. Ee, hemen bir şey olduğu zaman şey yapar. Böyle kol kanat gerer insana.
Hı hı.
Onu da arayabilirim rahat.
Siz?
Sizi ararım.
Ben de sizi ararım. <laughs> Biz üçümüz, hep üçümüz geziyormuşuz gibi böyle.
Bize ben de bizi ararım.
Ben de bizi ararım. <laughs>
Bu biraz kendin pişir kendin ye oldu yani.
Evet.
Bir,
Evet.
Kendi aramız.
bir garantiye alın canım. Acil durum numaraları falan oluyor ya.
Ya üçümüze bir şey olursa
Evet.
Heh.
Sürekli de beraberiz.
Barış abi ararız.
Peki uzun zamandır kafamı kurcalayan bir soru var. Üçünüz birden aynı uçağa biniyor musunuz?
Hiç öyle bir fırsatımız olmadı ama.
Asla bilmeyiz.
Biliyorsunuz Coca-Cola'nın formülünü bilen insanlar iki kişi dünyada ve aynı uçağa binmiyorlar.
Evet.
Bilmiyor.
Olay
Ne olur ne olmaz riske atmayalım diye. Bence siz de üçünüz aynı uçağa.
olay yerinin formülünü bilen üç kişi.
Bundan, bundan sonra hep birlikte taksiye de binmiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bu formülü, bu formülü kaybetmemeniz lazım.
Oğlum biz zaten taksiye binmiyoruz ki. <laughs>
Ha, dolmuşa falan da binmeyelim.
Bir film evreninde yaşamak istesen bunlardan hangisini seçersin? Game of Thrones, Star Wars, Harry Potter.
Game of Thrones'u çok severim. Ee, Harry Potter'ı çok severim. Yüzüklerin Efendisi'ne mesafeliyim ama Star Wars deyince
Star Wars var bir de.
Evet.
akan sular durur.
Hı hı.
Dark side of the Force is a pathway to many abilities, some unnatural. Canımız ciğerimizdir. Tabii ki bu üç
Hmm.
Baş tacımızdı.
şıkkın içinde Star Wars'u tercih ederim.
Evet
Bir de
Yani bunu
evet.
her soruya bu kadar uzun cevap vereceksem yandık. Neyse kısa ilk sorular böyle olur.
bir de bu evrenin içerisinde yaşayacaksın ama.
Evet.
Tamam yaşarım
Tamam.
Tabii canım.
limitsiz. Kişisel ışın kılıcımı yaparım.
İyi o zaman.
Ya.
Ondan sonra.
Kimonolarımla beraber.
Kim var? <laughs>
Aa doğru, kimono yakışır.
Tabii tabii.
Doğru doğru doğru.
Evet.
Çok iyi olur ya.
Yakışır, güzeldir bu.
Mutlu musun?
<laughs>
Mutluyum. Ben hep mutluyum ya. Ya benim
Önceki kaç.
Ay ya.
benim üzgünlüğüm kısa sürer yani mutsuzluğum kısa sürer. Çok böyle çok majör bir olay olduğu zaman böyle bir gün falan kafaya takarım onu. Çok üzülebilirim. Ee, ama onun dışında genel olarak hep mutluyumdur. Hep neşeliyimdir.
Hı hı.
Çok güzel. Gerçekten mü- mükemmel enerji saçıyorsun abi gerçekten.
Ay, belli oluyor ama çok değil mi? Evet.
Mesela çok tadım kaçıktı yolda. Bir iki bir şey oldu. Bir aksilikler oldu gün içerisinde. Buraya gelirken hay Allah dedim ya şimdi tadım da kaçık gidiyorum filan dedim. Ama sonra dedim ki nasıl olsa oraya girdiğim anda değişecek şeyim dedim ve evet gelir gelmez değişti. Unuttum bile o konuyu.
Şimdi tekrar hatırladım. Ne olacak?
Ay, ay, ay.
<laughs>
Dans ederken en çok kullandığın hareket ne?
Bunu severim ben. Böyle sağa sola geçmeler. Şu sağa sola geçmeleri çok severim. Ama dansta en önemli şey düzlem değiştirmek.
Çok güzel.
Hmm.
Yani hep bu aynı düzlem değil. Şöyle şeyler olduğunda, böyle şeyler olduğunda, yerlerde yuvarlanmalısın gerektiğinde falan bunlar önemli.
Bir müzik grubu kursan ismi ne olurdu?
Ee, ben çok istiyorum bu işi. Aslında bir müzik grubu kurmayı. Ee, bir stand-up gösterisi hazırladık bizim Geek Yapar'dan arkadaşlarla. Dedeler Sofrası diye bir programımız var bizim. Ee, Dedeler Sofrası'ndaki ekiple bir de birkaç arkadaşımız daha eklendi. on beşer dakikalık bir stand-up gösterisi yapalım dedik. Onun başına dedim ki hadi dedim bir tane de şarkı yapalım. Benim bu arada laflarım vardır böyle çok söylediğim. Bugün de söyledim, siz farkında değilsiniz ama uzun zamandır kafamı kurcalayan bir soru var.
Ben far...
Heh, o benim mesela meşhur laflarımdandır. Her oynadığım rolde de bunu mutlaka söylerim. Bir yerine sıkıştırırım. Tiyatro olsun, sinema, dizi. Hep bir yerde geçer o. Ee, palavrayı acilen bırakman lazım da benim laflarımdan biriydi. Onu gösteri ismi yaptık filan. Sonra da
Hmm.
Güzel isim.
bir şarkı yaptık. Dedim ki bakın hepimiz dedim yıllardır enstrüman çalan insanlarız. Hadi birleşelim bir şarkı. Olmaz mı olmaz. Üç yıldır gitarı elime almadım filan diye bizimkiler isyan etti. Sonra kandırdım. Çok da basit ama çok eğlenceli. Gerçekten bir blok flüt, bir gitar, bir tef,
O
Çok iyi.
bir darbuka, bir bas filan böyle bir şey yaptık.
adamlardan birisini almış.
Kadro kurduk ve palavrayı bırakman lazım acilen filan diye böyle bir şarkı yaptık.
Çok iyi.
Belki bizimkilerle Dedeler Sofrası'yla beraber e, Dedeler Band diye bir şey yaparız. Geçen hafta biz şey yaptık. Geçen hafta dediğim bir ay önce geçen hafta <laughs> Murat Boz'un doğum günüymüş.
Hmm.
Onu kutlamak için bir şarkı yapmış bir kadın, böyle kazık gibi yürüyor. Doğum günün kutlu olsun Murat Boz, seni çok seviyorum <laughs> falan diyor. Buna parodi olsun diye bir şarkı yaptık.
YouTube şarkısı gibi.
Biz e, İlber Ortaylı'nın doğum gününü kutladık ama yirmi bir Mayıs'ta onun doğum günü. Daha çok var da biz hobi olarak şimdiden kutlayalım dedik. <laughs> Belki buraya linkini koyarsınız. Çok absürt bir klip çektik. Yani absürt dediğim dalga geçtik işte, parodi yaptık yani. Ama çok hoşuma gidiyor bu mevzu. Yani bir an önce Dedeler Band olarak belki bir grup kurup e, bir şeyler yapabiliriz.
Çok iyi. Yaşarken ölülerle konuşmak mı, öldükten sonra yaşayanlarla konuşmak mı?
Üf, ikisi de süper, ikisi de olmuyor mu?
<laughs> Hayır.
Aa.
Yaşarken ölülerle konuşmak çok havalı olur çünkü bir sürü kaliteli bilgi alabiliriz.
Hı hı.
Ah ben yaptım sen yapmacılıklar falan olur.
Evet.
O güzel ama öldükten sonra konuşmayayım ya. Rahatsız ederim, tat kaçırırım falan.
<laughs> Öbür tarafta kendi, kendi ortamını kurmak varken ne gerek var?
Ulan ben öldükten sonra ne yemek yediniz aklım kaldı falan.
<laughs> Lahmacunlarına gömdünüz onlar var burada.
Ama yok, o güzel bir şey ya. Birisi, ben mesela benim çok sevdiğim bir yakın birisi, annemin kuzeni vardı. Dayım gibiydi böyle. O onunla biz hep şey derdik. İşte birisi öldüğü zaman onun işte şeyine, etkinliğine giderdik. Biz, <laughs> biz kendi ayıp olmasın şimdi söyleyeceğim ama yani kokteyl diyorduk biz ve bu duruma kokteyl, aa güzel, kokteyli güzeldi atıyorum. Ahmet'in kokteyli güzeldi, güzel yedik, ruhuna değsin falan diyorduk. O ölünce de ben aynısını yaptım. Bakın dedim. Bülent abi dedim, bu konulara önem verirdi. <laughs> Bu akşam güzel bir yutuş festivali yapıyoruz dedim. Tabii herkes çok üzgün bir yandan. Ani bir gidişti. Ama o akşam inanılmaz yedik ağlıya ağlıya ve onu yad ettik. Bizi gördüyse eğer o da çok mutlu olmuştur. Her sene yapıyoruz. İki sene oldu. Geçen sene de yaptık. Bu sene de geçen işte iki üç hafta önceydi. E yine buluştuk. İnanılmaz yemek yedik böyle. Güldük, eğlendik, anılarımızı anlattık. Böyle bir şey bence insan öldükten sonra
E bence de.
Evet,
Evet, böyle
ardından böyle anılmalı.
evet. Aynen öyle.
hatırlanmalı, evet.
Ben de günün birinde gidersem güzel yemekler yiyin.
Bir de
Siz de eğer duyarsınız, aa ölmüş.
Ya.
Hadi bu akşam güzel bir yeme, içme, yutuş festivali yapalım dersiniz.
Hayatında en çok neyle gururlanırsın? Ya da gururlanıyorsun şu an?
Hmm. Güzel soru ya aslında. Kişisel blogda olmasın şimdi, çok kendime şey yapmak istemiyorum ama çok gururlanırım. Yani e, oyunculuk yapmamın dışında bir de eğitmen tarafım olmasından kaynaklı çok mutluyum. Çünkü bir şeyler öğrettiğim insanların yıllar sonra gelip bana güzel şeyler söylemesi ya da bende de öğrendikleri şeyi uygulamaları çok hoşuma gidiyor.
Hmm. Hı hı.
Her yaş grubuna şimdiye kadar farklı farklı dersler verdim. Özellikle son iki senedir ortaokul yaş grubuyla çalışıyorum. İtalyanca drama dersi veriyorum bir okulda.
Hı hı.
Ee, ve o yaş grubu hiçbir şey bilmeyen ve her şeyi öğrenip uygulamaya başlayan kişiler.
Aç olan. Evet.
Benim mesela değişik bir jargonum, komik laflarım, şeylerim vardır. Perperişan derim mesela. Küçük çocuklar perperişan diyor. Ondan sonra e, bugün bugün mesela şeyden bahsettim.
<laughs> Küçük Barışlar geziyor ortada böyle.
Zihni sinirden bahsettim. Karikatür, zihni sinir bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ilk çizilmiş dedim. Bugünlere kadar gelmiş zihni sinir projeleri vardır dedim filan. Bayıldılar, incelediler, hemen Google'ladılar, baktılar filan. E, bir şeyler öğreniyor olmaları ve yani benim hayatımda mesela çok önemli iki üç tane öğretmenim vardır. Hayatıma dokunmuş. Hat, onlarla görüşürüm. Buldum onları. Çoğunu yıllar sonra buldum. Bir tanesi İngiliz bir Michael Dickinson diye tiyatroya da beni başlatan kişiydi. Ee, onu buldum. Nazan Hoca vardır. İşte bir tane daha Türkçe hocam var. Onları, e, onlarla görüşmek bana çok iyi gelir ve şunu isterim yani. Bu şu anda ortaokul seviyesindeki çocuklar yirmi yıl sonra ya bir tane adam vardı. Bu adam bize çok enteresan şeylerden bahsediyordu ya. Biz yani öyle şakalar yapalım, e, güven çalışması, drama dersi falan gibi değildi.
Evet.
Bu adam bize İtalyan edebiyatından da bir şey anlatıyordu. İşte bilmem karikatürden de bahsediyordu. Gölge tiyatrosunu da anlatıyordu diye. Eğer onu fark ederlerse beni çok mutlu eder.
Bu güzel pastaları hazırladığı için ona teşekkür ediyoruz. Ve birazcık tatsak mı acaba diyorum.
Evet ya, tat, tadına bakalım.
Ben buna doyamıyorum ya.
Evet.
Evet.
Her bölümde.
<laughs> Güzel gerçekten.
Her bölüm, her bölüm yiyor musunuz?
Ben seve seve yiyorum.
İnan gel.
Ben sizden iki tane nesne çizmenizi isteyeceğim. Benden maksimum alabileceğiniz on puan. Şöyle ilkini göstereyim. <laughs> Ben ümitliyim bu arada.
Ben de büyük ümitliyim.
Ben kendimden ümitli değilim o yüzden.
Çünkü yani insanlar neler çiziyor sen bilemiyorsun. Bak herkes sana bileniyor.
Hemen söyleme bir de. Düşünelim. Üç tane hakkımız var, bitiyor.
<laughs> Sen bayağı evet, görür görmez çat diye mısır diye böyle atlıyorsun böyle ya.
Şimdi bu çizdiğim şeyin yumuşak geçişleri olursa kurtarıyor.
Merakla.
Efendim, kazık gibi çizersen kurtarmıyor. Spoiler değil, yanlış olmasın.
<laughs>
Çizdim. Hayır bir dakika dur, çok tehlikeli. Yok, başka bir şeye daha benziyor.
Bir kapatınca <laughs> son rötuşlar, dokunuşlar.
Buna bir küçük bir manevra yapmam lazım. Yapmayacağım ya. Ne yapalım?
Konuş.
Yapıştırıyorum. Hazır mıyız?
Tamam, evet.
Haydi bakalım.
Aynı şeyi düşünüyoruz bence.
Evet sen.
Oklava. Merdane.
Doğru.
Oklava ince olan.
Ama zaten ben merdaneyi iyi çizmemle tanınırım piyasalarda.
Evet.
<laughs> Sana Yonca söylemişti.
Yani merdaneyi çok iyi çizdiğimi söyle. Hah.
Ben de bunu bildiğim için.
Dikkat edin, merdaneyi çok iyi çiziyor dedi.
Şimdi bizim de ajanlarımız var abi, sadece sende değil.
Vay, çok iyi.
<laughs> Şimdi evet.
Evet, ikinciye mi geldi? Ay çok zorlaşacak, çok zor olacak bu sefer. Bu ne ya kardeşim? Detay şov.
<laughs> Bakalım.
Detay şov, mahvolduk. Neyse.
Yok ya, bu da bence bunu da çizeceksin. Ben ümitliyim. Bir de gizli ya. Daha, daha da merak ediyorum
Daha evet.
Evet gerçekten.
böyle. Orada neler oluyor?
Normalde çizerken bakıyoruz.
<laughs> Bir de çizip bakıp.
Ben ne sorduğumu unuttum ya. O kadar meraklandım.
Bakalım sen bilebilecek misin?
<laughs>
Bu...
<laughs>
Em, derem.
Sen görüyor musun?
Gerçekten detay şov galiba.
Derem. De, biraz detay şu. Derem.
Hadi bakalım. Hop.
Oo.
Bunu da sen söyle.
Merdane. <laughs> Yangın tüpü.
Abi çok iyi çizmişsin ama ya.
Mükemmel olmuş ama.
Bayağı evet.
Tavus kuşu çiziyorum diye. Evet, yangın tüpü. Tuttu bu iş galiba.
Baklava.
Prensesi kurtarırsan benden on puan çalışır.
Ya ne diyorsun?
Değil mi?
Tekerleme.
Tekerlemeyi mi? Tekerlemeyi kurtarırsan benden on puan çalışır. Tekerlemeyi niye kurtarsın adam ya?
Kusursuz okursan.
He. Tekerlemeyi kusursuz okursan benden on puan çalışır.
Evet, yapıştırıyor muyum hemen?
Evet.
Tabii ki.
Taşlı tarladaki terasta talaşlar tutuşunca başlayan telaş, talaşların tamamıyla ve büsbütün tutuşmasıyla artmış. Tutuşan talaşları görüp tellaklar telaş ettikçe telaş...
Talaşlar tutuşmuş. Talaşlar tutuştukça tellaklar telaş etmiş ve terasın Trabzon'u tutulmuş bakan Trabzonlu teşrifatçı Titiz Tahsin Tevfik talaşlar tutuştukça telaş eden tellaklara boşuna telaş ediyorsunuz demiş. Şu anda tadım tuzum on the floor.
<laughs>
Çünkü iki kere tekledim.
Olsun.
Biz bunu, bunlar biliyorsunuz bizim şeyimiz ya, okulda okulda bir canavar gibi.
Ama ekmeğimiz bu bizim. <laughs> Bu bizim.
Birinci sınıf ses ve konuşma dersinde neler, paragraf, tek nefes filan. Tadım tuzum onu koy.
Ama çok çok güzeldi bence.
Hocam fragmanı koy bak, fragmanlık, <laughs> şu fragmanlık hareketi.
Kavga çıktı.
Böyle şey olmaz kardeşim. Evet.
Beni de buradan çek. Olur mu böyle şey?
Arkadaşlar e, vallahi su gibi aktı gitti. Ben çok e, teşekkür ediyorum size. E, ben bu kadar tatlı bir programa geleceğimi hayal etmemiştim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür
Yani çok
İyi ki geldin.
ederiz gerçekten.
neşelisiniz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. E, teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizi kırmadın geldin. Mükemmel eğlendik. Ben ben çok mutluyum geldiğin, tanıştığımız için.
Ben de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bir de puanlarımızı da açıklayalım.
Ben evet onu diyecektim. O kadar güzel gitti ki program.
Evet.
Her şeyi unuttuk şu anda.
Puan vermeyi unuttum.
Evet, puan vermeyi unuttum. Puanımı söylüyorum. İkisini de bildikleri için on puan. Benden tam puan. Mükemmelsin abi.
Teşekkür ederim.
Ben de daha önce verdiğimi bilmiyorum. Tam puan veriyorum ben de. Evet.
Aa, bu ilk bu arada galiba.
Aa, çok iyi.
Evet.
Tam puan verirsem Özer abi çıkışta döver beni.
Olmaz ya böyle şey.
Böyle şey olabilir mi ya gerçekten?
Gerçek, gerçekleri ver.
Hayır ya.
Ama dilim sürçtü yani iki kere.
Evet, o yüzden sekiz veriyorum ben de.
Yani olmaz. Bir puan da kırmıyor iki kere.
Çok iyi.
Olsun. Teşekkür ederim.
Bir, bir o.
Evet, yirmi sekiz puanla ödülümüze direkt olarak ulaşıyorsun abi.
Ödül de mi var?
Tabii.
Tabii ki.
Abi müthiş program. Ben on bölümde bir geleyim ya.
<laughs> Ee, şöyle uzatıyoruz. <laughs> Bizi hatırlaman için Emrah Kabba'nın son kitabı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Vallahi süper. Kitap dünyanın en güzel hediyesidir. Ee, ben bu sene doğum günü doğum günü olaylarına çok inanmıyorum ama şey diyesim var. Herkes bana kitap alsın kardeşim doğum günümde diyesim var. E, bir başlangıç olsun. Doğum günümde yarındı falan diyorum.
<laughs>
<laughs> İçinde bir tane daha küçük bir
Şaka şaka.
Ufak bir hediyemiz de var bize.
hediyemiz var. Bizi hatırlaman,
Bunu gör, kitabı görünce fazla heyecanlandım, bakmadım.
olay yerini hatırlaman için küçük bir kitap ayracı.
Bu da imzamız.
Vay çok güzel.
Bu da bizim
Gidelim. Gidemeyiz. Neden? Godot'u bekliyoruz.
hanımlar beyler Barış Kıralioğlu konuğumuzdu. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz geldiği için. Mükemmel bir bölüm oldu.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biraz. Görüşürüz.